Ebedi bir hikaye. Unutulmaz bir deneyim.
Kimse yok mu? Bu- burada kimse yok mu? Kimse yok mu?
Zaman kadar eski bir masalın yeni görünümü.
Önce korktular.
3D'de daha da büyüleyici bir hale gelen hikayeyi yaşamanız için
Güzel ve çirkin.
Disney sizi sinemalara davet ediyor.
Buradayım.
Ama yemekte tek bir şey olmazsa olmaz. Müzik. Enchanté. Right.
Disney klasiği belirli bir süre için bu defa 3 boyutlu olarak beyaz perdeye dönüyor.
Bu onun şanslı günü.
Muhteşem.
Disney'in 3 boyutlu güzel ve çirkini
Çocuklar çok acayip bir şeymiş ya.
yakında sinemalarda. Ayrıca Disney'in yeni kısa animasyon filmi Karma Karışık Bir Düğün.